Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba kızlar.
Yatmadan önce biz ne yapıyoruz şimdi kızlar? Evet, saklambaç oynuyoruz.
Evet, saklambaç oynayacağız.
Hadi o zaman. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Abo abo taş yaptı sen. Taş kağıt makas. At bu da taş, taş kağıt makas. Bu da taş yaptı, o zaman ebe benim.
Baba sayacak.
Ben sayıyorum, siz saklanıyorsunuz.
Kızlara uyku tulumlarını giydirdik. Yatmadan önce bir saklambaç oynayalım dedik.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi gelin bakalım. Gelin gelin. Gel gel gel. Gelin gel. Buraya gel. Herkes buraya gelsin. Şuraya geç. Geç geç. Sen de gel.
Tamam. Saklanmayan ebe.
Bekle babası, daha saklanmadık biz. Geç geç geç. Çabuk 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 çabuk.
Ona kadar saydım.
Bir daha say.
Kaça kadar?
Bir daha say ona kadar. Sakın kıpırdamayın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kıpırdamayın. Saklan saklan. Tamam. Çıkma çıkma. Sessiz olun, tamam mı? Sessiz olun.
Allah Allah, kızlar nereye gitti ki ya?
Sessiz olun, kıpırdama.
Bu kızlar nerede ki? Kanepenin altına bakabilir miyim? Bakın. Anam! Ya ay! Ya ben ne vereceğim?
Koşun sobe sobe koşun sobe yapın.
Ben, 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 ben!
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Oley, kızlar sobe yaptı babaya. <laughs> Hadi bir daha saysın baba.
Yine mi ben ebeyim? Abo!
Ama bu sefer hemen çıkmayın. Tamam mı? Hadi. Say babası say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Koşun. Koş, koş. Buraya mı saklanacaksınız? Bu sefer herkes bir tane yastığın arkasına saklansın. Yat. Yat çabuk. Yat.
Bitirmedik.
<laughs>
Çıktık yine.
Tamam yat sen. Sen yat. Yat. Tamam. Bitti. Yat çabuk geliyor. Yat yat saklan saklan. Çıkmayın sakın çıkmayın.
Anam! Ya hayır!
<laughs> Koş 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 koş.
Gelin buraya! Ay benim evde dünya sayacak, dünya sayacak, dünya sayacak.
Ya dünya yakalandı.
Dünya sayacak, dünya sayacak.
<laughs> Dünya saçmalık.
Dünya sayacak. Tamam şimdi dünya sayacak, kaçın kaçın.
Hadi saklanın. Bekle tamam mı? Biz çağırınca gel.
Gel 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 şuraya yat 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 çabuk yat.
Çıkmayın kızlar, çıkmayın hemen.
Çıkmayın kızlar, ben çık diyene kadar. Yat kızım yat kızım yat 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 yat.
Tamam mı? Çağırıyorum dünya.
Hayır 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 bekle annesi bekle bir.
Bekle dünya.
Yat yat. Yere yat.
Tamam mı?
Hayır.
<laughs> iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kızlar bu tarafa. Gelebilirsiniz.
Koş hadi bulalım bakalım. Koş bakalım neredeymiş? Yürü yürü koş, gir içeri, saçına bakın bozulmuş. Koş ya, koş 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 koş. Koş çabuk. Sobe. Lina'yı da sobeledik, Mira'yı da sobeledik. Baba gelmedi daha. Gel gel, daha baba gelmedi.
De!
Yavaş. <laughs>
De!
Koşun sobeleyin babayı. Koş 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 koş. Koş.
Ya çaçı maçı bağlayalım ya çaç niye durmadan çaç?
<laughs>
Hiç durmadan saç parlıyoruz dakika başı.
Bekle, kardeşin saçı bozulmuş.
Kız çocuğu olanlar beni anlıyor olabilir.
<laughs> Evet.
Evet. Şimdi sen say bakalım hadi. Say. Tamam sen say. Bağladım ya.
<laughs> Bekle Mira. Bekle.
Allah Allah daha yeni bağladık ya babacığım. Bir de böyle gülüyor. Bu saç hiç salınmıyor. Hey. Kaç ya.
İki, ebe, a, sekiz, a,
<laughs> Çok tatlı.
Gel buraya yat.
ebe, a, sekiz, a, ebe, sekiz, on,
Yatın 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 yatın.
<laughs>
ebe, ebe, e,
Daha dur bekle, gelelim mi?
Hayır hayır.
Daha saklanmamışlar.
sekiz, ay bakalım mı?
Saklanmamışlar. Hayır bakma, önce saklansın kardeşin.
Tamam.
Gelelim mi?
Gelebilirsiniz.
Koş.
Tamam.
Yakala, sobe yap hemen. Aa sobe! Koş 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 koş. Koş. Sobe sobe sobe. Eyvah. Boğazı kurudu. Şimdi bir de Lina saysın.
Ben de iki anne isteyince ama saklanacak.
Sen sen sen.
Evet anneciğim. Say hadi. Bir, üç, dört.
İki, beş,
Hayır daha saklanmadılar ki. Buraya gel.
Hayır saklanma.
Buraya gel.
Hile yapma.
Gel buraya geç.
Say hadi. Bir, iki.
Bir, dört, altı,
<laughs> Yiyeceğim seni ya.
iki, altı, beş.
Gelebilirsiniz.
Koş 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 koş. Koş, yakalayacağız.
Koş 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 koş. Koş.
Aa, durun, bir kaza oldu galiba. Bekleyin.
Trafik polisi gelsin de bunu alsın. Ufak bir kaza geçirdik.
Şöyle koy.
Alo.
Ay.
İmdat. Ben de böyle yaparım.
Doink. <laughs> Lira uçtu yine. Baba saklanmış galiba.
O zaman, o zaman geç.
Aa, dünya da düştü babası.
Dünya düşmez. Dünya güçlü bebek. Dünya numara yapıyor. Bakın ne oldu? Bakın. Tamam geçtim. Dünya neredesin? Dünya.
Dünya kaybolmuş. Dünya uçtu. Ay ay düşecekler. Atlamayın sakın. <laughs>
Baba sen saklanmadın.
Dünya kardeşlerini kurtarsana.
Hayır.
Ne bekliyorsun? Kurtar kardeşlerini çabuk. Çabuk kurtar kardeşlerini.
Hayır, o benim kızım.
Lina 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 ezildi hatta, çabuk. Kurtar çabuk Dünya, kurtar. <laughs> Dikkat et, baba seni de yakalamasın.
Hayır.
<laughs>
Mehmet Bey! Mehmet Bey!
Benim kardeşim diyor.
Bak.
O zaman siz gidin, ben burada yatayım.
Ah. Yakalandı. Lina, ay Lina da yakalandı. Kaçmayın kaçmayın. Ay, gitti gitti o da.
Bu kim? Bu kim?
Yorulduk kızlar.
Bu kim?
Mia.
Bu kim?
<laughs> Ya.
Mia.
Kızlar hadi yorulduk. Ayrıca uyku saatimiz geçti.
İyi geceler. Bay bay.
Hadi bir bay bay yapın. Geçin babanın yanına.
Hadi gel, bay bay yapıyoruz.
Ben buradan yapacağım.
Babanın yanına geçin.
Ben buradan yapacağım.
Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
İyi geceler.
İyi geceler, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet.
<laughs>